Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Bugün sizinle beraber Türkiye siyasetinin nasıl bir değişim yaşadığını göreceğiz. Bazılarınız yine neredesin lan bir haftadır amına kodumun diyebilir.
Neredesin? Neredesin lan? Orospu çocuğu neredesin?
Ve haklısınız da büyük ihtimal ben bu videoyu yayınladıktan bir hafta sonra da ortalıktan kaybolacağım. Bahanem yok arkadaşlar. Üşengeçlik perileri üzerinde. Bu yüzden hiçbir şey yapasım da gelmiyor. Ben bu videoyu bile zaten ani bir gazla geldim. İnşallah da yapabilirim videoyu. Neyse, konuya geçelim arkadaşlar. Türkiye siyasetinin eski kilit partilerinden olan İyi Parti'nin genel başkanı olan Meral Mami, yani Meral Akşener, kurultayda genel başkan adayı olmayacağını açıkladı. Bu ne demek? Yani kendisi siyasete bıraktığını ilan etti demektir. Bazılarınız ne alaka, bu büyük ihtimal bizim Kılıçdaroğlu gibi siyasete genel başkan olmadan devam eder diyebilirsiniz. Lakin ben öyle düşünmüyorum. Meral Mami her ne kadar tam olarak sevmemesem de kendisi seçimlerden sonra, özellikle yerel seçimlerdeki mağlubiyetten sonra kendisine sahip olduğu bir omurga olduğunu bize gösterdi. Yani bazıları gibi böyle badem kafalı olmadığını göstererek böyle omurgasızlıkla siyasete devam etmiyor. Bu konuda onu tebrik ediyorum. Lakin bir yandan da cidden kendi partisini de batırdığı için de bir yandan da yüzüne tüküresim geliyor. Çünkü kendisi geçen yılki seçimler alan oylarını yarı yarıya düşürmeyi başardı. Bununla geçirmiş olduğu kötü bir seçim süreci ve aynı zamanda Zafer ve de memleketle girmediği ittifaktan dolayı, yani bir nevi oyların bölünmesinden dolayı büyük bir oy kaybına uğradı. Böyle bir olaydan sonra zaten kendisini siyaset devam etmesi demek Kılıçdaroğlu'nun merkez sağ versiyonu demektir. Bu konulara bakınca aslında Meral Akşener'e tebrik etmek lazım yani. Çok az siyasi lider seçimleri böyle büyük bir hezimetten sonra bile devam edebilir. Mesela Kılıçdaroğlu buna örnektir. Yani adam on bir tane seçim kaybetti. Hatta on üç de olabilir, tam hatırlayamıyorum. Ona rağmen kurultayda ancak gidebildi yani. Adamı ancak kendileri zorla gönderebildi. Kendisi istifalarını hiçbir zaman da ilan etmedi yani. Öyle bir omurgasızlıktan bahsediyorum. Bu diğer pek çok genel başkan için de geçerlidir arkadaşlar. Bu konuda Meral Akşener'e tebrik edilmesi lazım yani. Bu konularda benim düşüncem budur. Peki sizin bu konulardaki düşünceleriniz nedir arkadaşlar? Sizce Meral Akşener siyasi kariyerinde başarısızlıkların ardından istifa etmeli miydi, etmemeli miydi? Ve olası yeni İyi Parti Genel Başkanı sizce kimdir? Şu anda elimde pek bilgi olmadığından dolayı yeni genel başkanlar hakkında konuşamıyorum. Günü geldiğinde onları da konuşacağız inşallah. Şimdilik ama diyebileceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Bir abone ve bir like size için çok bir şey olmayabilir. Lakin benim için çok şey. Bu yüzden abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdilik diyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Tanrı unutmuş olsa da.